Suya girmek istiyorum her şeyden çok, hadi. Günaydın.
Günaydın. Hoş geldin.
Hoş buldum. Vloglara katılabilir miyim artık?
Evet, artık bizimlesin, katılabilirsin.
Teşekkür ederim.
Antalya'ya düşen ilk gurbetçi tanesi ne yapar?
Ne haber?
Denize atlar.
Ah, denize atlar aynen.
Şimdi bak dinle. Ağustos böcekleri, palmiyeler, denizden gelen poyraz, asfalttan gelen cehennem. <laughs> Neredesin?
Antalya'dayım ya, aynen öyle.
Aynen öyle.
Bölüme başlar.
Neredeyiz?
Demokrasinin başkenti.
<laughs> Medeniyetin başkenti.
Doğduğu yerdeyiz.
Laikliğin <laughs> başkenti. Keçiören'deyiz. Suya düştükten sonra bir baktık yanlışlıkla Keçiören'den çıktık.
Ya medeniyet. Medeniyet Büşra, buraları size göstermez ama şu medeniyeti görüyor musun? Şu yapı, şu düzen. Video çekiyorum diye linçlenebiliriz biraz sonra ama şu modern yapı, şu modern şehirleşme başka dünyanın hiçbir yerinde yok.
Berkay değil mi ya?
Berkay. Kot pantolonumuş herhalde.
Yani bence o Capri diye almışlar ama yani.
Gördün mü benimle beraber? Anı görmedim.
Gökay.
Her yaz olduğu gibi bu yazda tabii ki de Fethiye'deyiz.
Kesinlikle.
Hoş geldiniz kanalıma de. Ay çok titriyor.
Günaydın. Tatil ne kadar güzelsin, keşke hep tatil olsa dedirten o günlerdeyiz. Şimdi hazırlanıyorum. Yani şöyle yüzüme bir güneş kremi. Bu arada yüzüm şiş anlayacağınız gibi. Çünkü dolgu ve botokslarımı yenilettim. Dudağım hatta hala biraz daha şiş. Böyle birkaç güne inecek. Şuralarım biraz ödemli. Böyle kötü duruyor olabilir ama bu da bir süreç. Bütün dolgu ve botoks yaptıranlar bilir. Saçlarımı boyattım. Antalya'ya geldim. Yenilendim ve gidiyorum oldu gerçekten. Bayağı mutluyum. Şimdi kaşlarımı sabitledim. L'Oreal True Match'in şöyle güzel mi güzel bir gözaltı kapatıcısı gördüm. Bunu çoğu kişide görüyordum. Ama emin olamıyordum. Yani hani çok kötü bir marka değil L'Oreal ama ben cildimde genelde ya çok iyi kozmetik markalarını kullanmayı ya da derma kozmetik kullanmayı seviyorum. Bunu gerçekten çok şaşırdım. Benim böyle altlarımda böyle kapalı komedonlar, yağ bezeleri oluyor. Onu asla yapmadı. Gerçekten mükemmel, muazzam, aklınızda bulunsun. Sonrasında tabii ki de her zaman olduğu gibi Milky'nin bu ürünüyle dudaklarımı biraz renklendiriyorum. Neden hazırlanıyorsun bu kadar? Çünkü bugün işbirliği çekimim var. Birkaç tane işbirliğimi çekmem gerekiyor. O yüzden de böyle biraz cildimi toplayıp hazırlanıyorum. Neyse, Fethiye'deyiz. Arkadaşlarımıza tatile geldik. Harika bir villada kalıyoruz. Bu villa bizim arkadaşımızın villası aslında. O böyle yan yana üç dört tane villa yapmış. Fethiye'nin yerlisi burada böyle bir sürü villaları var. Bu da onlardan biri. Gerçekten mükemmel güzel yani. İnanılmaz güzel ve bu tarz villalara göre fiyatları gerçekten çok iyi. Yani Airbnb'de de var, kendi siteleri de var. Şuraya koyacağım, mutlaka bakın. Hani bu fiyatlara böyle bir villada kalmak über bir şey yani ve üç farklı odası var. altı kişi kalabiliyorsunuz. altı kişiye vurduğunuzda da fiyat çok uygun kalıyor. Emre'ye de bize yaptığı indirimden ve güzellikten dolayı çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Bunun öncesi geçen sene kaldığımız villayı tutmuştu. Daha sonra adam aynı tarihte sen git villayı başkasına ver. Ve ben bir hafta önce bir şeyler alayım da oraya gitsin diye alışveriş yapacaktım. O yüzden adresi sormak için aradım. Adam desin ki nasıl ya, siz geliyor musunuz? Ben villaya işte başkasında ve üçünde gidiyor ve bize hiç yardımcı olmadı. Kendi villası çok güzeldi. Geçen seneki vlogu hatırlayanlar olacaktır. Aynı villayı tutacaktık. Bize öyle iğrenç villalar önerdi ki ve kendi fiyatına oranla çok daha kötü, iğrençti. O arada ben de Emre'ye yazdım. Sağ olsun bize yardımcı oldu. Buraya geldik. Gerçekten harika ötesi. Bol kazançları olsun. Mükemmel ya. Çok güzel. Bayıldım. Umarım Allah'ım yedi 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 beş iki sıfır Bize de bu evden nasip et yani. üç iki bir var ama poğaça tarifi siz bilirsiniz. Gevezelik yapmadan hazırlanmam gerekiyor. Birkaç işbirliğim var. Onları çekeceğim. Daha sonra da havuzun keyfini çıkarmak istiyorum artık.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on.
Hoca Şef, du musst arbeiten.
And we just sing along.
Ich mach Urlaub.
And I can't help but feeling just loving this moment.
Musst du Steuer zahlen.
Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment.
Çek, çek.
Can we stay here forever?
Dün rakı içtikten sonra baygınlık geçiren biz. Bugün kendimizi denizlere atıyoruz.
Kim baygınlık? Ben asla baygınlık geçirdiğimi hiç düşünmüyorum.
Benim ben çok yorulmuşum, böyle şey oldum.
Ben rakıyı içtikten sonra havuza da girdim.
Çok içmedim, iki üç duble içtim de. Şimdi de Fethiye'nin en ünlü tostçusuna geliyoruz. <laughs> Belediyenin hemen yanında iksirci Tezcan. Şöyle meyve sularıyla bir kendimizi yeniliyoruz. Üzerine de ne yiyoruz? Tost.
Üzerine kendimizi yeniliyoruz, üzerine de toz.
Sihirli Annem'deki iksircideyiz.
<laughs>
Bir dakika bunu bir.
Tostu çok beğenmedik ya gerçekten. Biraz benim keyfim kaçtı. Ayvalık tostunu evde ben yapsam yemin ederim daha Ayvalık'tı. Bu Fethiye olmuş. Önceden burası çok güzeldi. Fethiye'nin en ünlü tostçusuydu. Burada tost yemeden gitmeyin. Yemin ederim ben daha iyiyim. Bugün Sun City Beach'e gidiyoruz. Kano turlarımızı yapacağız. Kanoya bineceğiz. Kanomuzu alacağız. Şık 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 şık.
O da sana ne olacak bir şey var zannediyorsun?
Ya bir şey bana bir şey olursa?
Şapka.
Open air, side by side we sway there in all the colors.
Öpücük ver kocaya. Ve çok uzaksın ya.
Tatilindesin.
Tatilimdeyim ya çok şükür.
On the
Pazartesi musst du arbeiten.
all the colors.
Güneş kremi önemli mi diyorsun?
Tabii yüzüm önemli.
<laughs>
Remember when we were getting nowhere fast, when the garden won't stop giving back, and the circle fresh cut grass.
Bu kadar! Bu kadar!
Some stuff like
Bu kadar be!
Avrupa Birliği'nin başkenti Brüksel'de Avrupa şampiyonu oluyoruz. Avrupa'nın en büyüğü.
talk to me and tell me all that you've seen and all the colors.
Günaydın.
Günaydın. <laughs>
Memory washed in every shade of green and all the colors.
Mutluyuz, huzurluyuz, yazın keyfini çıkarıyoruz.
Mm, remember the lazy river day canoe, bathing in the turquoise blue, losing track of time with you. Another peach pie sunset view, sleeping in the afternoon. No place to be and nothing to prove.
Evet, yağmurun yağmasıyla ilgili düşüncelerinizi alayım.
Yağmur yağıyor.
Seller akıyor.
Neden?
Öpücük at bir de. Öpücük at teyzeciğim. Yerim seni.
That's sure something I could use.
Bugün bu güzel evde son günümüz. O kadar güzel bir tatildi ki burada olmak, her yıl burada olmak, aynı şeyleri yapmak gerçekten çok güzel. Bize çok iyi geliyor. Aşırı motive oluyoruz. Yani herkesin motivasyon kaynağı kendine göre değişiyor ama bizim yaz motivasyonumuz buraya gelip burada tatil yapmak sanırım. Bundan on yıl sonra bu videoları izlediğimizde yine aynı şeyleri hissedeceğiz. Gerçekten çok mutlu ve kendimi çok şanslı hissediyorum. Çok güzel. Gitmemize yaklaşık kaç gün var? on iki gün falan var. Yani bir buçuk hafta daha Antalya'dayız aslında. on yedi Eylül'de döneceğiz.
Hiç dönmek istemiyorum ama köpüğü de çok özledim gerçekten. Köpük olmasaydı belki biraz daha kalır. <laughs> Ama köpüğü çok özledim. Gidip böyle ona sarılmak istiyorum ama onun öncesinde tatilin biraz daha keyfini çıkaralım. Instagram'da söylemiştim. Tatil bitti sanıyorsanız yanılıyorsunuz diye tatil yeni başlıyor.
Yesterday
Teşekkür ederim. Çok tatlısın.
Kim aldın çiçeği?
<laughs>
Hemen party girl, party online.
Ya.
And as the light startled our eyes,
Evet, tatil son hızıyla devam ediyor son haftamız.
Öyle şeyler.
And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin.
Yapıyorsun şu tatili.
Yaptım. Tatilin keyfini çocuklar çıkardı.
<laughs> Tatil hiç bitmesin.
Nereye?
Bu?
Ulan şu hayatı yaşasın.
Beyond gravel, beyond
Al bakalım. Afiyet olsun.
Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand.
Çok teşekkürler.
As willows align, we lose track of time and a path that we climb. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all. A bigger scale the world inhales as we go. I wouldn't want it any other way, no. Dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents
Berkay.
Beyond gravel, beyond dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes.
Hazır. Atladı. Atladı.
Şu tatili yaptım be.
Evet, tatil çok güzel.
Tatil bitmesin değil mi?
Çok güzeldi.
<laughs> Çıkasın gelmedi zaten.
Çok güzeldi.
Evet, su nasıldı?
Çok güzel.
<laughs> Bu dikkat et bak, çok kötü düşen.
Atlayışlar çok güzel.
Ne çekeyim biraz. Nasıldı?
Su ılıktı biraz. Ama sonuçta para verdiğimiz için zevk almaya bakıyoruz. Ayağım kaydı.
Su?
Çok güzel, harika.
Gelin öpebilirsiniz.
Aşk olsun anlamadım, taş gibi oldu kalp.
Tatil bitiyor.
Biz gitmemeden bitmez Büşra.
Tatil bitiyor.
Tamam.
<laughs>
Yürü denize.
Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait.
Tatil falan bitmiyor, yürü.
Mm, wait for better days to come and carry us like wind in our sails. Hold on tight. I can smell the shore, it's right in front of us if we just hold on tight. This vision that I saw is getting closer every dawn. Ooh, we are dreamers of the shore.
Şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeridir.
Daha yazdım ama saat
Her şey ortada.
Anne karım.
Seven years now on this boat, and we all know where we belong. Just wait.
Tatil resmen bitti.
Wait for our home to show on the horizon.
Elveda hayat.
Soon we'll be there. Hold on tight. I can smell the shore, it's right in front of us if we just hold on tight. This vision that I saw is getting closer every dawn.
İyi yolculuklar. Büşra ablacığım teşekkür ederim.
Bilmem her geçen.
İyi hadi bakalım.